Herkese merhaba, ben Gürkan. Bugün sizlere Minecraft'ta 2048 plugin'i göstereceğim. Ondan da anladığınız üzere bu 2048 bir oyun. Bilmiyorsanız yani oynayın, güzel bir strateji oyunu. Onun Minecraft versiyonu. Öncelikle slash 2048 ve stats dediğimizde yüksek skorları görürüz. Ben sadece oynadığım için ben az önce oynamıştım, 686 puan yapmıştım ve birinci olarak beni gösteriyor. Slash 2048 new dediğimizde yeni bir oyuna başlarız. Bunlar yukarı, aşağı, sağ ve sol. Bunlar ise çerçevelerimiz. Şimdi burada bir yünümüz var. Yukarı basıyorum, bakın tıpkı 2048 oyundaki gibi yeni bir taş çıkıyor diyelim. Bunda da yün tabi. Bakın böyle birleştirerek oyunu yapıyorum. Mavileri birleştirdim, sarı oldu. Aşağıya çekiyorum. Şunları yapıyorum, mavi yaptım. Ve böylece oyunumu oynuyorum. Buradaki ise skorumuzdur. Yukarıdan aşağıya doğru sayının okunuşudur. 2, 8, 28. Bakın şimdi 32 oldu. Hiç üstüne gelip bakmama gerek yok. Ve bu da 0 demektir. Yumurta. Şimdi diyelim ki kapattık o ekranımızı ve biraz gezdik, dolaştık, bir şeyler yaptık. Tekrardan kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Slash 2048 diyerek kaldığım yerden bakın devam edebiliyorum. Bu da gayet güzel özelliklerinden birisi. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Diyelim ki ondan sıkıldık. Yeni bir oyun açmak istiyorum. En başta yazdığımız gibi slash 2048 new yazdığımızda bakın yeni bir oyundan başlıyoruz. Ve sadece 2048 yaptığımızda dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü en son bu 2048 ekranı açmıştık. Bu pluginimiz bu kadar. Sadece bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Bir sonraki plugin tanıtımında görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.